Evet, tabii ki bugün neredeyiz? Tabii ki Sayın Nur Nadir'in yanındayız. Biliyorsunuz hafta sonu yaşanan bazı olaylar vardı. İstanbul'da tutuklama olayları. Ayağının tozu da Kıbrıs'a geldi. Ve hemen tabii ki bize Kıbrıs Türk Haber'e çarpıcı açıklamalar yapıyor. Kendisine efendim hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız? Şimdi hafta sonu yaşanan olayı bir anlatır mısınız?
İyiyim.
Neler oldu?
Vallahi çok anlatılacak bir şey yok arkadaşlar. İt ürür, kervan yürür. Orada bir sıkıntımız yok. Hiçbir yerde hiçbir sıkıntımız yok. Hafta sonu olan da şöyle bir durumumuz var. Asil Bey'in 4 oğlu var. Hiçbirinde sıkıntımız yok. Ama Asil Bey hayattayken de hep sıkıntı yaşadığımız en büyük oğlu maalesef hep hayal kırıklıkları ve sorunlar çıkaran bir oğlumuz var. O sorun çıkarıyor. Şöyle ki biliyorsunuz Asil Bey hep Kıbrıs'ta yaşadı. Her şeyi de burada. Dolayısıyla tereke de burada açıldı. Terekede de kendisine Asil'in ait olmayan annesinden ve aile bireylerinden kalma borçlardan dolayı 20 milyon dolar kadar bir borcumuz var terekede. O büyük borcu büyük oğlan bir türlü kabul etmek istemiyor.
Hı hı.
Ve gidiyor Türkiye'ye tek mirasçı olarak. Çünkü biliyorsunuz Asil Bey'in ilk eşinden 2 oğlu, işte başka bir bayandan 2 oğlu daha var. Bir de benimden, evet, benden de 2 tane daha çocuğu var.
Toplamda 6 çocuk var. Evet. Hı hı.
Toplamda 6 tane çocuğumuz var. Hiçbirinde sorunumuz yok. Bir tanesinde sıkıntılıyız çünkü öyle şey bir tip, sorunlu bir tip diyelim.
Peki bu yola yani hakkınızda bu haberler çıktı.
Dolayısıyla
Siz bunu
o haberlerin ötesinde bir şey söyleyeceğim.
avukatınız ya bu haberlerin asılsız olduğunu söyledi. Peki bu süreçten sonra.
Şimdi bir saniye. Türkiye'de bir dava açıldı. Davada da kendini tek mirasçı olarak ilan etti. Yani ne benden çocuklar ne kendi öz kardeşi hiçbirini dahil etmedi. Sadece tek çocukmuş gibi tek mirasçı olarak iddia etti.
Hı hı.
Ve mahkemeye hiçbir şekilde babasının terekesinin kurulduğunu ve terekenin içinde böyle de bir borç olduğunu söylemedi. Dolayısıyla mahkemeyi olabildiğince yanıltıp bir şeyler yapmaya çalışıyor kendince ama birkaç davası zaten kendinin de reddedildi. Zorda olduğumuz, sıkıntıda olduğumuzda bir durum yok. Mahkeme daha başlamadı bile ama oyunları başladı. Ama biz çok antrenmanlıyız biliyorsunuz Asil Bey'in 2012'de geçirdiği zor bir tutuklama dönemi vesaire olmuştu.
Evet.
Burada aynı entrikalar, aynı oyunlar, her şey devam ediyor. O yüzden hep beraber antrenmanlısınız. Bizi takip edenler de biliyor o zamandaki entrikaları. Aynı oyun devam ediyor. Sıkıntı yok, antrenmanlıyız. Keyfimiz yerinde çok şükür. Bizi çok dua etmişler, takip etmişler.
Herkes merak ediyor. Şimdi bu saatten sonra yeni bir iş hayatında olacak mı? Herkes bunu merak ediyor. Herkes soruyor. Evet, tabii ki sormak istediğim bir iki soru daha var. Bunun da yeni sürprizler var mı?
Ne gibi sürprizler bekliyorsunuz?
Valla bilmiyorum.
Yenilikli, yeni bir iş hayatına atılma, başka bir durum.
Bizde her şey yeniden daha güzel, daha iyi, daha mutlu. Her şeyin güzeli. Tüm güzel yüreklerin, her şeyin güzeli onların olsun. Bizim de aynı şekilde. Ben ve çocuklarım çok şükür, çok ayrıcalıklı hayatlar yaşıyoruz. Farkındayız ve şükür halindeyiz. Gerçekten çok şükür. Çok var. Güzellikler eksik olmaz güzel insanların, güzel kalplerin hayatında.
Bir kez daha çok teşekkür ederim. Kırmadınız bizi. İlk açıklamayı bize yaptınız. Teşekkür ederiz bir kez daha.
Her zaman teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. İyi bakın.